Sorunlardan diyorum ya. Gerçekten o gençler bayağı sıkı geliyorlar.
Yaparlar, evet.
Çok sıkı.
Yeni nesil gerçekten çok farklı geliyor. Hem çevresel sorunlara hem de bizim o e, çok önemsemediğimiz konular onlar için o kadar önemli ki ben değiştireceklerini düşünüyorum dünyanın.
Kesinlikle.
Siyaset biraz bu yeni nesilden e, korkuyor ya. Bence korkmasın.
Hatta genç e, yöneticiler gelmeye başladı belediyelere. İnan ben çok umutlanıyorum. E, bir de e, genç hanımlara da e, yer veriliyor. Bu açıdan ben bak hiç yüksünmüyorum. Kadının olduğu yerde güzellik olur, sakinlik olur, e, başarı olur, huzur olur. Yani özellikle İzmir'de bakıyorum e, genç, güler yüzlü, çalışkan kadın yöneticilerimiz belediyelerin başına geldi. Korkunç mutlu oluyorum yani.
Evet.
Hatta diyorum ki hani Türkiye'de dört bin tane belediye var. Bunların yarısını kadın yönetici yapın. Hani gerçekten değişsin.
Bir şeyler değişir diyorsunuz.
Nedir bu kavga ya? Hemen hemen erkekler bakıyorsun yumruklar.
E, asıyoruz, kesiyoruz.
Ha?
A, evet.
Asıyoruz, kesiyoruz. İşte parlamentoyu izliyoruz. Yani bir bakıyoruz yumruklar konuştu. Birbirlerine vurdular, tokat attılar. Ama kadının olduğu yerde zerafet oluyor, sevgi oluyor, şefkat oluyor.
Evet. Ve ister istemez o grup kendine bir çeki düzen veriyor.
Ben çeki düzen veriyor tabii ki. Gerçekten öyle. Ee, o yüzden buradan o yeni belediye başkanlarımıza e, çok tebrik ediyorum. Bizleri izliyorlardır veyahut da danışmanları izliyorlardır. E, lütfen danışmanları işte veya belediye başkanlarımız bu küresel e, iklimle ilgili e, gençleri bilinçlendirecek faaliyetler yapsınlar. Suyun korunması konusunda faaliyetler yapsınlar. İşte elektriğin tasarruflu kullanılması konusunda e, faaliyetler yapsınlar. Çünkü ben hep şunu söylüyorum. Ha, bir insan hayatında aile, sonra e, mahalle, sonra da o kentin e, yöneticileri gelir. Yani belediyeler gelir yetişmesinde, e, e, onun bilinçlenmesinde.
Hı hı.
Dolayısıyla belediyelerimize de bu konuda e, çok görevler düşüyor. Belediye başkanlarımıza özellikle e, mesela en büyük sıkıldığım konulardan bir tanesi de maalesef, hatta geçtiğimiz günlerde yazdım. Başlığı da şöyle attım. Hani biz Müslümandık? Çünkü Müslümanlığın birinci şartı temizliktir. Yalnız bakıyorum her taraf çöp içinde.
Plastikler, naylonlar, dağlar, ovalar, parklar, her yer, deniz.
Çöp kutusu kullanmayı da bilmiyoruz, biliyor musunuz? Ben Karşıyaka'da oturuyorum.
Evet.
Ee, işte çöpleri yerin altına aldılar.
Evet.
Ee, insanlar ya ayağınızla basılıyor, şey açılıyor ya hiç temas etmiyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Oraya atmak yerine o yer e, ya- yanlarına bırakıyor çöpleri.
Yan tarafa koy. Maalesef ya.
Ben inanamıyorum.
Ben de görüyorum orada. Ben de görüyorum.
Ve İzmir gibi, Karşıyaka gibi bir yerde.
Evet. Evet. Yani biz hatta çok güzel bir şey söylediniz. Hani İzmir şöyle anlatılır. İşte demokrasinin beşiği, özgürlükler, e, medeniyet böyle anlatılır.
Evet.
Yani ben bazen isyan ediyorum. Ya İzmir böyleyse o zaman İç Anadolu'da neler oluyordur merak ediyorum diyorum. Yani ya olmaz böyle bir şey ya.
Ayrıştırma konusunda zaten hiç şey değiliz, iyi değiliz ama bari çöpü çöpe nasıl atacağımızı bilsek. Ben hep diyorum, ben e, çöp çöp nasıl atılır Avrupa'da öğrendim.
Bravo.
<laughs> Gerçekten Avrupa'da.
Bravo. Bravo.
Yani böyle alıp ben mutfaktan hadi ben çöpe atmaya gidiyorum diye çöpe atamıyorsunuz. Çünkü anlıyorsunuz ki siz çöp atmayı bilmiyorsunuz.
Evet. Tabii.
Evet.
Hatta e, yanlış atanları uyarıyorlar da. Ben de çok e, İngiltere'de bir sene kaldım.
Uyarıyorlar.
Hatta bu benim afişimde de e, geri dönüşümü yapın, plastik şişe, metal, kartonu ayrıştırın diyorum. E, çünkü bakın onunla ilgili de bir rakam vermek istiyorum. Şu anda dünyada bunu uygulayan İsveç, İsveç dört yüz seksen bin hanenin elektriğini geri dönüşümden. Bakın yalnız rakamı söyleyeyim, dört yüz seksen değil. dört yüz seksen bin, bin hanenin elektriğini geri dönüşümden. Yani bu plastik, şişe, metalin tekrar ekonomiye kazandırılıp elektrik haline dönüştürülüyor dört yüz seksen bin. Biz de maalesef daha yüzde on beşlerdeyiz. Yani bunun da rakamını vereyim size. Yani geri dönüşümden Türkiye yılda beş milyar kazanıyor. Bakın beş milyar, beş katrilyon yani.
Hı hı.
Ee, o da büyük bir para. Ama neden biz bu İsveç'tekilerin akılları, beyinleri çok mu üstün? Biz Türk milleti çok zengin, zeki bir milletiz ya. E biz de İsveç gibi yüzde doksan beşi şey yapalım, e, geri dönüştürelim. O zaman rakamı söylüyorum size, on beş milyar. on beş milyar bugün çok büyük bir para. Bir sürü insan var işsiz, iş istihdamı yaratır, eğitim de yazık, bir sürü genç e, harç sıkıntısı yaşıyor. Onlara harç parası olur. Yani aslında bakın ben çok yazdım. Çöp deyip geçmeyin. Çöp deyip geçmeyin. Gerçekten o kadar kıymetli ki hatta e, geçtiğimiz sene Almanya'da e, misafir edildiğimiz aile şişeleri bir bez torbaya koydu.
Hı hı.
Ahmetciğim dedi gel bak dedi para alacağız şimdi dedi.
Şimdi aynı şeyi anlatacaktım.
Öyle mi?
Evet. Ben de şaşırmıştım.
Ondan
Hatta insanlar bagajlarından şişeleri e, alışveriş arabalarına koyup e, önce e, onları atıp para alıp markette alışveriş yapıyorlar.
evet. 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 Yani e, altı euro aldı.
Evet.
Ahmetciğim dedi altı euro dedi az para değil. Bak şimdi dedi altı euroya neler, neler alacağız dedi. E, domates aldı, salatalık aldı, biber aldı. Bak neredeyse üç dört çeşit şey aldı altı euroya. Niye dedi?